Yaratıcı, saf yaratıcı enerjiyle bağlantılı olan erkeğin bu hayatta sonuç almasının ana yolu kadın çabada kaldıkça, aşırı çabaladıkça, erkek kadar eylemde kaldıkça ve yaşamınızda niye bugüne kadar istediğiniz sonuçları ya her şeyi yapmanıza rağmen alamadığınızın cevabı bu. Ben her kadın için bir tanrıçaya dönüşmesi ve kapasitesinin en üstüne çıkması önce kendim için, sonra çalıştığım bütün kadınlar için çok önemli olduğu için bir kadın olmayı öğrendiğinde, kadın olma sanatını yeniden öğrendiğinde nasılın cevabı kadın içsel dünyasıyla bağlantıda kaldığında, spiritüel bir yolculukta kaldığında bütün gün çalışarak bir tane sonuç alıyorsun. Halbuki bizim gibi bu yolculuktakiler senin çalıştığının belki onda biri çalışarak senden daha iyi sonuç alıyor. Dolayısıyla hayatımda yer yok deme. Herkese merhaba. Mutlaka aranızda bilenler vardır. Ben çoğunlukla kadınların yaşamda ustalaşmasına destek olan bir hocayım. Niye çoğunlukla kadınlar derseniz de cevabım aslında çok basit. Çünkü ben bir kadınım ve diğer kadınlar gibi eril enerjiyle ve erkeklerin oluşturduğu kişisel gelişim metotları, koçluk metotları ve ustalık metotlarıyla yıllarım geçti ve dünya çapında hepinizin bildiği üzere ustalık metotlarıyla ilgili hocaların, ustalık metotları öğreten, hayatta nasıl sonuç alacağız, nasıl başarılı olacağız öğreten hocaların çoğunluğu yüzde doksan dokuzu erkek ve koçluk metotlarına baktığınız zaman kişisel gelişim metotları, koçluk metotları tamamının erkekler tarafından yaratıldığını ve bütün aslında sistemin de eril enerjiye ve erkeklere daha uygun olduğunu görürsünüz. Ne demek istiyorum? Biraz daha açayım. Erkekler aksiyonda kalarak bu hayatta sonuç alıyorlar. Erkekler manifester'dır. Yani hayatta sonuç almaları için net bir hedef belirleyip net aksiyon planları yaparak ve detaylı aksiyon planları yaparak ve aksiyonda kalarak sonuç alırlar. Erkek sahip olduğu eril enerji sebebiyle zaten kadına göre daha çok aksiyonda kalabilen bir varlık. O yüzden daha kaslı ve fiziksel bedeni daha güçlü. Çünkü erkek fiziksel dünyada daha fazla vakit geçirmeye ve fiziksel dünyada daha fazla olmaya uyumlu bir varlık. O yüzden de erkekler fiziksel dünyada olmadığında hastalanırken kadınlar da tam tersi fiziksel dünyada erkek kadar vakit geçiremeyen, erkek kadar fiziksel olarak güçlü olmayan, vücudu onun kadar kaslı ve fiziksel dünyaya uyumlu olmayan, erkekle aynı seviyede çalışmaya, üretmeye ve fiziksel dünyada olmaya devam ettiğinde hastalanan varlıklar. Kadına birazdan döneceğim, önce erkekten başlarsam.
Dolayısıyla erkek bu şekilde sonuç aldığı için aksiyonla ve kadın gibi çocuk doğuran bir varlık olmadığı için, bir rahmi olmadığı için Rahman'la, Yaradan'la, yaratılışla ve yaratıcı, saf yaratıcı enerjiyle bağlantılı olan erkeğin bu hayatta sonuç almasının ana yolu odaklanmak, hedef belirlemek, net aksiyon planları yapıp aksiyonda kalmak. Şimdi erkekler bu şekilde sonuç aldığı için bütün ustalık metotları, koçluk metotları ve sonuç almak için işte iş dünyasındaki metotların tamamı bu şekilde kurgulu. Fakat şöyle bir durum var. Kadın bu metotlarla ilerlediğinde sonuç alamadığı gibi, istediği en iyi sonucu alamadığı gibi belki bir süre alabilir, sonra alamıyor. Hastalanıyor, bitiyor, tükeniyor. Kadın çabada kaldıkça, aşırı çabaladıkça, erkek kadar eylemde kaldıkça basit, ucuz, adi ve kaba bir şeye dönüşüyor. Hasta, basit, aciz ve ucuz ve kaba ve ağır ve çirkin, garip bir şeye dönüşüyor. Hastalıklı, psikolojisi hasta, fiziksel bedeni hasta, yorgun, ya çok kilo alıyor, ya saçları dökülüyor, ya yüzü çirkinleşiyor. Garip bir şeye dönüşüyor kadın. Ama en önemlisi dişiliğinden ve zerafetinden uzaklaşıyor. Ve kadınların aslında erkekler gibi ve erkeklerin uyguladığı metotlarla değil, başka metotlarla hayatta sonuç alması gerekiyor. Çünkü bir, kadın zaten erkek kadar aksiyonda kalamaz, kalabilir kendi zorlayarak. O kadar aksiyonda kalmak için mutlaka nefesini bozacak, doğal nefes alıp o kadar aksiyonda kalamazsın. Performans nefesine düşmen gerekiyor ve çabaladıkça kadın bir çukurun dibine düşüyor. Ve çukuru kazmaya devam ettikçe, çabalamaya devam ettikçe de o çukurun dibine doğru karanlığın içerisine gömülüyor. Birçok kadın bu yüzden psikolojisi iyi değil, bu yüzden tatmin olamıyor, bu yüzden genç kalamıyor, bu yüzden zerafetini kaybetmiş durumda, ucuzlaşmış durumda, adileşmiş durumda, para problemi var, kariyer problemi var, ilişki problemi var. O yüzden evlenemiyor, o yüzden ilişki kuramıyor, o yüzden sağlık problemi var. Birçok kadın bu yüzden hızla yaşlanıyor. Durmayı, dinlenmeyi, içe dönmeyi bilmediği için. Bir kadın sadece ve sadece hakiki bir spiritüel yolculuğa başladığında, sadece ve sadece eylemde olduğundan daha fazla eylemsizlikle, durarak, varlığıyla bağlantıda kalarak vakit geçirdiğinde hakiki bir kadına, aslında bir tanrıçaya ve en yüksek kapasitesine ulaşıyor. Erkekler gibi yaptığında ve erkek dünyasının sonuç almak için kullandığı metotları kullandığında kadınlar hastalanıyor, bitiyor, çöküyor. Hem sonuç alamıyor hem ilerleyemiyor ve yaşamınızda niye bugüne kadar istediğiniz sonuçları ya her şeyi yapmanıza rağmen alamadığınızın cevabı bu. İşte her insanın böyle hayatında bir, bir anda bir duvara tosladığı bir yer var ve bu uyanışı yaşadığı. Benim çok erken yaşlarda oldu. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz doksan iki yılında Çeşme'de Dost Pide'yi belki bilenler vardır. Tam onun önünde kanlar içinde yatıyordum ve benim uyanışım orada başladı. Çocukluğumdan beri hayatıma baktığımızda işte çok erken yaşta bale yapmaya başladım. beş yaşında ve daha o yaşta beş yaşında ayaklarım, bacaklarım ağrıdan kopmasına rağmen devam etmeyi öğrendim. Kendimi zorladım. Arkadan yüzmeye başladım. Altay takımında İzmir'de yüzdüm senelerce, madalyalarım var. Bitkin düşüp artık bayılacak gibi, yani günde çift antrenman yapıp daha on yaşında bir çocuk olarak ağırlık antrenmanı ayrı, yüzme antrenmanı ayrı, günde beş bin kalori harcayıp artık kolumu kıpırdatacak enerjim kalmadığında bile devam etmeyi öğrendim ve kendimi buna zorladım. Arkadan profesyonel voleybol oynadım, okul takımının kaptanıydım. Yıldız milli takımının seçmelerine giden, günde iki antrenman yapan, Karşıyaka Yıldız, Milli, Yıldız takımında oynayan bir oyuncu olarak günümü, haftamın yedi günü her gün antrenman, hafta sonları bazen çift antrenman yapan, bir de bunun üzerine ortaokul ve lise yıllarında takdire geçen, derslerinin yüzde yetmişi on olan performansın seviyesini düşürün, düşünün. Bir gençliğim oldu ve kelimenin tam anlamıyla on yedi yaşıma kadar, bin dokuz yüz doksan iki yılı yirmi altı Haziran gününe kadar durduğumu hiç hatırlamıyorum. Ve bununla birlikte durmadığım için, ve benzer hikayeleriniz vardır mutlaka, durmadığım için kendi varlığımdaki depresif halin ve kendi iç varlığımdaki boşluğun farkına varamamıştım. Durmadığım için hayatın ne kadar anlamsızlaştığını, kendimi zorladıkça, tam olarak it gibi çalıştıkça ve bir erkek gibi çabalayıp durdukça ne kadar erkekleştiğimin farkında değildim ama vücudum bunun geri bildirimlerini vermeye başlamıştı. Mesela tam o dönem lise iki, lise üç yıllarında, artık bunun satüre olduğu yıllarda dokuz ay regli olmadığım, o zamanki fotoğraflarıma baktığımda gerçekten vücudumun erkek vücudu gibi olduğu, aşırı kaslı ve kabalaştığım, bir kızdan daha çok erkek gibi davrandığım falan bir enerjinin içinde olduğumu şimdi baktığımda görebiliyorum. O zamanlar farkında değildim. Ve tabii ki de en sonunda durmadığında hayat bir, bir seviyede bir mesaj yolluyor ve işte bir gün yirmi altı Haziran günü motorumla, motosiklet kullanıyorum tabii ki erkek gibi bir brat kız çocuğu olduğum için, bir gün bir arabaya girdim ve motorumla birlikte işte bütün motor üzerime düşecek vaziyette gözümü açtığımda kanlar içinde yerlerde yerdeydim. İşte bütün bacağım yarılmıştı, kolumu böyle tutuyordum, kol buradan sarkıyordu, sağlık ocağına gittik falan ve bir şekilde evrenin lütfuyla bu tür olaylar çünkü tesadüfen olmuyor, kazalar, hayatınızdaki dönüm noktaları hiçbir zaman tesadüf değil. Hepsinin içerisinde müthiş dersler var. Bu olayın lütfuyla birlikte evde yazımı, yaz aylarımı, Temmuz ve Ağustos'u iki ay kendi kendime kalarak geçirmek zorunda kaldım. Kolum alçıdaydı, bacağım sarılıydı falan.
E, denize gidemiyordum, denize giremiyordum ve kendi içime dönme fırsatım oldu ve bu benim için bir dönüm noktası oldu. Tabii ki de o yıllarda hemen durmaya başlamadığım için birkaç senemi aldı çünkü durmanın, spiritüel yolculuğun, maneviyatın kadın için ne demek olduğunu anlamam. yirmili yaşlarda tekrar ve sonra tekrar, belki bir gün anlatırım size bu hikayeleri, bu şekilde dönüm noktalarıyla karşılaştığım zamanlar oldu. Ve sonra yine o performans kafasıyla hayatta başarılı olmak için erkeklerin yaptığı gibi çabalamam gerektiğini, daha çok çalışmam gerektiğini düşünüyorum ya, bu çocukluktan itibaren böyle öğretilmiş. Yine durmayıp koçluk ekolleri, kişisel gelişim ekolleriyle kendimi değiştirmeye çalıştıkça, gelişmeye çalıştıkça, hayatın bütün alanlarında ilerlemek için çabaladıkça hastalıklı bir hale dönüştüğüm, kendimden koptuğum, enerjimin azaldığı, gücümün azaldığı, özgüvenimin azaldığı, çabaladıkça o kuyunun dibinde, dibini deneyimlediğim deneyimlerim var tabii ki, aynen sizler gibi. Ne zaman ki meditasyona başladım, meditasyon ve nefes çalışmalarıyla günümün en az bir saatini, çoğu zaman birkaç saatini özüme dönmeye, içime dönmeye, spiritüel dünyaya geçiş yapmaya, harcamaya başladım. Her şey değişmeye başladı. Şu an artık işte elli yaşlarında bir kadın olarak dişiliğiyle, varlığındaki tanrıçayla, varlığındaki sonsuz yaratıcılıkla, rahim ve rahmanla bağlantıda olmayı her şeyden öncelikli, çok uzun yıllardır, yirmi sene üzerinde yıldır her şeyden öncelikli tutan bir kişi, bir işte rehber ve sizlere bir hoca olarak bunun önemini daha fazla anlatamam. Bence kadınlar özleriyle vakit geçirmenin, durmanın, meditasyonu en iyi şekilde öğrenmenin, klasik anlamda Vedik meditasyonu en iyi şekilde öğrenmenin ve spiritüel bir yolculuğa çıkmanın onlar için ne kadar gerekli, ne kadar önemli ve ne kadar ödüllendirici olduğunu bilseler, bu yolculuğa daha fazla kadın çıksa, estetik sektörü, işte bütün bu kremler falan birçoğu ortadan kalkmaya başlar. Çünkü bir kadının veya moda sektörü epey bir bence zarara uğrar. Çünkü bir kadının zerafeti, bir kadının sahip olduğu ışık, özgüven, etrafındaki aura, kim olduğu hepsi içten dışa doğru yansıyor. Bir kadın dıştan içe yap, bir şeyler yapınca bu hiçbir işe yaramıyor. Eminim aranızda zerafetle ilgili mesela konuşursam, eminim aranızda çok incecik olup, otuz dört beden olup böyle zarif olmasını beklediğiniz ama feci kaba kadınlarla tanışmış insanlar vardır. Çünkü zerafet Bedenin nasıl gözüktüğüyle ilgili değil veya çok uçuşan elbiseler giyip hala daha kaba gözüken kadınlar, incecik bir kadın uçuşan elbiseler giymiş çok zarif durması beklenirken bir hareket etmeye başlıyor. Acayip kaba saba bir tip, tip orada. Mutlaka böyle deneyimleriniz olmuştur. Çünkü zarafet zihinsel bir yer, içten dışa doğru yansıyan bir yer. Kadın sadece spiritüel bir yolculuktaysa, maneviyatıyla bağlantıdaysa, gününün bir bölümünde meditasyon yapıyor, spiritüel bir yolculukta zihniyle çalışıyor, içine dönüyor, içten dışa bir hayat yaşıyorsa, yani bir erkek gibi koşuşturmuyorsa, bir erkek kadar eylemde değilse, gününün büyük bölümünü debelenerek, it gibi çalışarak veya sıçan gibi, fare gibi oradan oraya koşturarak değil, gününün bir bölümünü içe dönerek, evinde, kendi alanında vakit geçirerek, kutsallığına sahip çıkarak, varlığındaki rahim ve rahmana, varlığındaki yaratan, yaratıcı güce sahip çıkarak, o kutsallığını koruyarak, kutsallığıyla bağlantıda kalarak vakit geçiriyorsa, ışığı, sevgiyi doyasıya deneyimlediği için ışık içerisinde zarif ve daha kutsal bir varlığa dönüşüyor. Bunu yapmayan kadınlarsa çabada olan, sürekli eylemde olan, işte sürekli it gibi çalışan, fare gibi oradan oraya koşuşturan, kendi alanında kalmayan, merkezlenmeyi bilmeyen, meditasyon yapmayan, özüyle bağlantıda kalmayan, adi, ucuz, kaba, hasta, böyle erkekten farkı olmayan garip yaratıklara dönüşüyor. Ben her kadın için bir tanrıçaya dönüşmesi ve kapasitesinin en üstüne çıkması, önce kendim için, sonra çalıştığım bütün kadınlar için çok önemli olduğu için yıllardır özellikle ve bu yolu çok iyi bildiğim için kendi gerçekleştirmiş ve kırk binden fazla kadına bunu mesajını vermiş ve öğretmiş ve eğitimlerinde destek olmuş bir kadın olarak bunun yolunu dünyada en iyi bilen kişilerden biri olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü çok üst bir performanstan, çok üst bir performansın olmadığı eylemsizlik ve eforsuzluğa daha çok alan açtığım bir yaşama geçiş yaptım. Yani bir nokta ve bir nokta arasında uçurum var. Bundan otuz sene önceki gençliğimdeki hayatımda hiç durmayan bir kişiden şu anda işte hem meditasyon hocası olduğum için hem öğrettiğim bütün metotları uyguladığım için gününün birkaç saatini, genelde iki üç saat arası düşünmeye, durmaya, kendi alanında kalmaya, merkezlenmeye, o varlığındaki ruhsallığa ve yaradana, yaratıcılığa alan açan bir kadınım. Ve şöyle bir sonuç alıyorum. Bundan otuz yıl önce on tane şey yapıp bir tane sonuç alırken şu anda o on tane şey yapmıyorum. Çünkü kendi varlığımdaki yaratıcılıkla bağlantı olduğum için zaten kendi yaratım prosesimin içindeyim. Kendi zihnimde önce her şey yaratılıyor. Aynen size de yapmayı öğrettiğim üzere. Kadın sahip olduğu yaratıcılıkla önce kendi zihninde yaratıyor. Erkek gibi eylemde kalarak sonuç almıyor. Kadın bir kadın gibi rahmiyle, varlığındaki yaratıcılıkla bağlantıya geçerek, önce vizyonlar görerek yaratım sürecine dahil oluyor. Evrenle bir hareket ettikçe, akışta kaldıkça yaratıma dahil oluyor ve co-creator olarak nasıl bedenin çocuk yaratıyor, yaşamındaki her şeyi varlığındaki yaratımla yaratabiliyorsun. Erkek kadar o kadar eylemde kalmana gerek yok. Dolayısıyla şu an on tane şey yapmıyorum. Bir tane şey yapıyorum. Eskiden on tane şey yapar bir sonuç alırdım. Şimdi bir tane şey yapıyorum, on sonucu alıyorum. Ve kadın bu şekilde yaşayabilir. Kadının erkek gibi koşturmasına gerek yok. Kendi hırpalamasına gerek yok. Debelenip hasta etmesine gerek yok. Kendi yaşlarımda birçok kadına bakıyorum. Mesajı tamamen yanlış anlayıp hep erkek kurallarıyla hareket ettikleri için benden birçoğu on yaş on beş yaş büyük gözüküyor. İlişkileri yürümüyor, evlilikleri bitmiş, yalnızlar ya da psikolojileri kötü, sağlık problemleri var. Gerek yok, bunu değiştirebilirsiniz. Bir kadın olmayı öğrendiğinde, kadın olma sanatını yeniden öğrendiğinde e, nasılın cevabı işte Nevsah Enstitü Hayat Boyu Eğitim Yolculuğu, Nevşah Enstitü'de sana vereceğim bütün metotlar, öğreteceğim bütün metotlar bunu yapıyor. Kadının ustalık metotlarını, kadının ustaca yaşaması için ustalık metotlarını kullandığında bu değişecek. Her birimizin kendi varlığındaki o yaratıcılıkla, yaradanla bağlantıya geçtiğinde dönüştüğü şeyi izlemek benim için çok olağanüstü. Yani ne kadar kaba olursa olsun ve eril enerjide ve zarafeti ve o dişiliği kaybetmiş, akıştan kopmuş, kendi ruh sağlığından kopmuş olursa olsun bir kadın uyguladığım formüller ve öğrettiğim metotlarla birkaç ay içerisinde bile her şey değişiyor ama birkaç sene içerisinde tamamen bambaşka bir şeye dönüşüyorsun. Eminim aranızda ne olursa olsun müthiş zarafet, vücudunun görüntüsünün ötesinde müthiş zarafetle yaşayan, müthiş bir değere dönüşmüş kadınlar olduğunu deneyimleyenleriniz vardır. Kadın içsel dünyasıyla bağlantıda kaldığında, spiritüel bir yolculukta kaldığında bir elmasa dönüşüyor. Olağanüstü bir değere dönüşüyor. Kutsallığı gözüküyor. Tüm evren, işte cennet annelerin ayakları altındadır. Kadınların ayakları altında aslında. Bütün evren onun ayakları altında diz çöküyor. İstediği her şey olmaya başlıyor. Saygının, sevginin göreceğiniz bir kadın olduğunuzda, gerçek bir kadın, bir tanrıça ve ruhsal yolculukta maneviyatı güçlü olmaya geldiğiniz şey olduğunuzda saygının, sevginin büyüklüğü, Kutsallığınızın görülme derecesini tahmin bile edemezsiniz. Yani resmen böyle yürüdüğünüz yolda herkes etrafa, sağınıza solunuza geçip böyle hazır olda durmaya başlıyor. Çok keyifli bunun oluşunu izlemek. Her biriniz hak ediyorsunuz. İstiyorsanız bu konuda size yardımcı olabilirim. Her bir bu yayını izleyen kadın olağanüstü bir yaşamı hak ediyor. Her birinizin varlığında muhteşem bir kutsallık var. Onu harcamayın. Bu yolculuğa çıkmadığınız her gün vakit kaybediyorsunuz. Bütün gün çalışarak bir tane sonuç alıyorsun. Halbuki bizim gibi bu yolculuktakiler senin çalıştığının belki onda biri çalışarak senden daha iyi sonuç alıyor. Dolayısıyla hayatımda yer yok deme. Çünkü hayatında yer olmamasının sebebi zaten o dişi enerjiyi kullanmaman. İt gibi çalıştığın için hayatında yer yok. Çünkü on tane şey yapıyorsun gerekmiyorken. Kadın gibi kadın olduğunda, o varlığındaki güç ortaya çıktığında günün o kadar dolu değil, emin olabilirsin. Kendine vakit ayırmaya başladığında yaşamında da kendine vakit ayıracağın alanlar açılmaya başlayacak. Çünkü o kadar çalışmadan da ben ve öğrencilerim gibi kendini hırpalamadan, sağlığından olmadan, ilişkilerini bozmadan da e, ve işte maddi olarak istediğin noktada ilerleyerek, kariyerinde istediğin noktada ilerleyerek daha fazla kendine zamanın olabilecek. İşin sırrı erkeklerin kullandığı kuralları bırakıp kadının yaratılışla bir olan yasalarını öğrenmekte. yirmi Nisan'da çok güzel online bir çalışmam var. Tanrıçayı uyandır diye bu yolculuğa çıkmak isteyenler için ilk ve çok güzel bir adım. Ee, onun için de bilgi et nevşah nokta com'dan bilgi alabilirsin. Teşekkür ederim. Hoşça kal.